Arkadaşlar bugün sizlerle Spring Spring açacağız. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Hatta iki tane. Arkadaşlar açıyoruz, tamam mı? Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Arkadaşlar açamıyorum. Açıl. Susam. Açıl. Ha şu vardakiler varmış. Açıl susam. Açıl. Açıl susam. Bismillah. İyi, burada şu varmış ya. Açıyoruz. Oh. Oyuncağı açalım. Bakalım oyuncaktan ne çıkacak. Arkadaşlar, arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Şimdi ikinci çıkacak. Önceki, önceki ilk açtığımızda bu çıkmıştı. Şimdi açıyoruz. Neydi? Şu, şu, bu çıktı. Şimdi şeyi açıyoruz. Burada da çok heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Açıyorum. Bunda da güzel bir erkek çıktı. <gasps> Koy! Ulan bu secret. Hemen bakmam lazım secret mı? İnşallah bizi zorlandırmamazlar. Ha, şu en sondaymış, değilmiş secret filan. Arkadaşlar şimdi de yoğurdumu yiyeceğim. Bitti. Bitti. Ve videomuzu burada bitiriyoruz.